Nuh kelimesindeki subbuhi hikmetin özü. Evet, bu faslın başlığı bu şekilde. Neden subbuhi demiş? Nuh Aleyhisselam'la alakalı subbuhi hikmetin özü demiş. Subbuhi yüceltme, yüceltme hikmetinin özü manasına da anlaşılır. Burada e, çeviren bu kitabı, elimizdeki kitabı yine tekrar Ataç Yayınlarından çıkan Füsusül Hikem. M. Nuri Genç Osman çeviri yapan. Evet. Şöyle demiş. Sübbuh mübalağa sigasıyla çok tesbih eden, yani Allah'ı imkan alemine ait hükümlerden tenzih kılan, onu noksan sıfatlardan ari bilen demektir. Nuh'un tesbih ve tenzihte ileri gitmesi bu hikmetin ona tahsis edilmesine sebep olmuştur der mütercim. Dipnot olarak düşmüş. Evet, burada subuh kelimesinin manası itibariyle tenzihte ileri gitmesi. Şimdi konuya giriyoruz. Bil ki hakikat erbabı nazarında, yani hakikati bilen, hakikati idrak etmiş bu erbabın nazarında, bunun bakışında, görüşünde Allah'ı tenzih, onu tahdit ve takyit etmektir. Evet, hakikat erbabının nazarında diyor Allah'ı tenzih etmek. Tenzih neydi? Kusurdan, noksan e, sıfatlardan ari kılmak.
Temize çıkarmak.
E, noksan sıfatlardan ari bilmek. Yani hiçbir noksanlık atfetmemek. Kusursuz, evet, kusursuz görmek. Tenzih. Evet, Allah'ı tenzih onu tahdit ve takyit etmektir diyor. Yani onu tahdit etmek, yani onu sınırlamaktır. Tahdit. Ve takyit, kayıtlamak. Takyit, kayıtlamaktır. O zaman şunu anlıyoruz biz. Tenzih, güya tenzih ederken onu kusursuz, e, kusurdan, noksan sıfatlardan ari kılacağım derken, tenzih ederken aslında bir nevi de o zaman kayıtlanmış oluyor. Sınırlamak oluyor diyor. Hakkı tenzih eden kimse ya cahildir ya edebi noksan kimsedir. Yani buradan kastettiği sırf tenzih. Yani sadece sırf tenzih, mutlak tenzih diyelim. Mutlak tenzih eden kimse o zaman ya cahildir ya da edebi noksan kimsedir. Yani bu ilimlere vakıf değildir. Allah'ı mutlak tenzih etmenin mümkün olmadığını, doğru olmadığını, tenzih etmenin, bu manada tenzih etmenin aslında onu kayıtlamak, sınırlandırmak olduğunu bilmiyordur o zaman. Cahil kimsedir.
Lakin cahil ve edep düşkünü kimseler tenzihi mutlak sanarak buna inandıkları zaman mümin olan ve şeriatlara inancı olan kimseler de tenzih eder ve tenzih hususunda bundan başka bir şey göremezlerse hepsi de edep dışı hareket etmiş olurlar. Evet, işte bu cahil kimseler, bu hakikate vakıf olmayan kişiler diyor, tenzihi mutlak sanar. Bu şekilde bir tenzihte bulunurlar. O zaman bu, bu tenzihe inanırlar. Mümin olan ve şeriatlara inancı olan kimseler de tenzih eder. Onların bu tenzihinden görüp onlar da tenzih eder ve tenzih hususunda bundan başka bir şey görmezlerse hepsi de edep dışı hareket etmiş olurlar. Bu sefer işte bunlar cahil olmuş olur. Mutlak tenzih ettiğinde diyor. Edep dışı bir harekettir bu diyor. Hakkı ve peygamberlerini o zaman yalanlamış olurlar. Yani hakkı mutlak tenzih eden kişi hem hakkı yalanlamış olur. Hakkı nasıl yalanlamış olur? Kur'an'da birçok ayet var ki Allah kendini teşbih ediyor. Teşbihle anlatıyor. O zaman hakkı yalanlamış olursun. Allah orada teşbihle bir şey bildirdiğinde e, bu sefer hakkı da yalanlamış oluyor. Peygamberi yalanlamış olur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ı anlatırken, ifade ederken hem tenzih hem teşbih yönleriyle anlattığı, ifade etti. Dolayısıyla teşbihi yönleri de var. O zaman mutlak tenzih edilmedi. Ne hak tarafından Kur'an'da Allah kendini mutlak tenzih ediyor, ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde mutlak tenzih ediyor. Çünkü tenzih ve teşbih. Zaten konunun ilerleyen zam- e, aşamalarını da göreceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, bu şekilde tebliğde bulundu. Yani tenzih ve teşbihi dengeledi. Onun için işte biz vasat ümmetiz derken aslında bir nevi bunu da kastetmiş oluyor. Vasat, orta, dengede. Çünkü tenzih ve teşbih her ikisi de Allah'ı bilmede mutlak dengede olması lazım. Sırf tenzihle hareket eden hata ettiği gibi sırf teşbihle hareket eden de hata eder. Şu hale göre mutlak tenzih yoluna sapan kimse farkında değildir ve zanneder ki doğru yolu tutmuştur. Öyle zanneder o kendisi. Allah'ı tenzih etmekle, bu yolu tutmakla zanneder ki ben doğru yoldayım. Allah'ı tenzih ettiğinde, ama yanılıyor, hata yapıyor.